Menarini Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Başrolde Sağlık programına hoş geldiniz. Ben Murat.
Ben Tolga.
Ben Deniz.
Bugün Deniz hocamızı konuk ettik. Mükemmel bir kadın doğumcu. Herhalde bayan olsam bir üç dört tane doğururdum diye düşünüyorum.
Teveccühünüz efendim.
<laughs> Bunu da söylemeden geçemeyeyim.
Teşekkür ederim.
Tüp bebek merkezleri çok doldu. Tabii infertilite, kısırlık çok arttı. Birçok nedene bağlı. İşte altında obezite var, polikistik over sendromu var, insülin direnci var. Gerçekten şimdi Covid de en çok overleri ve testisleri tutuyor diyorlar. Belki iki üç yıl sonra daha fazla bu patlayacak, bu infertilite ve kısırlık olayı. Ne zaman tüp bebek merkezine başvursun çiftler? Ne zaman çocuğumuz olmuyor desinler? Ne dersin Deniz?
Evet. Çok teşekkür ederim beni bu programa davet ettiğiniz için. Benim için çok kıymetli iki arkadaşımla olmak, burada sizinle konuşuyor olmak hakikaten çok değerli benim için. Teşekkür ediyorum tekrar. Çok önemli bir sorun olmaya başladı. Gitgide de artan bir sorun olmaya başladı gerçekten. Kısırlık ya da infertilite dediğimiz problem. Biz kadın yaşını ön plana alarak bunu belirtmek istiyoruz. otuz beş yaş burada bir sınır. otuz beş yaş üstünde altı ay, otuz beş yaş altında bir yıl. Evli bir çift, düzenli ilişkisi olan bir çift eğer çocuk sahibi olmadıysa bu durumda tüp bebek merkezine başvurmalarını öneriyoruz.
Önemli çünkü gerçekten halk arasında çok ne zaman başvuralım, nasıl yapalım dediklerinde çok önemli bir şey. Daha genç popülasyona da indi.
Evet.
Ama ben görüyorum ki obezite biraz dalımda olduğu için aslında kilo vermeye de dikkat etmiyorlar. Birçok hastama kilo verdirerek spontan kendiliğinden gebe kaldıklarında biliyorum. Hocam önemli bu.
Çok doğru, çok doğru. Çok defalarca karşılaştığımız bir durum. Ee, insanlar sağlıklı yaşamı ön plana getirip, kendi sağlıklarını ön plana getirdiklerinde, kilolarına dikkat ettiklerinde, bir sıkıntı olduklarında da sizler gibi kıymetli hocaları da ziyaret etmelerini öneriyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, o zaman gerçekten kadın doğumla ilgili problemler de azalıyor. Çünkü e, ruh, zihin ve beden bir bütün. Ve e, bir taraftaki problem her yere, vücudun her organına yansıyor gerçekten. Kilo aynı zamanda sağlıklı yaşamı engelliyor. Kadının yaşamını engelliyor. Kadının her türlü sosyal yaşamını engelliyor ve gebe kalmasını da engelliyor.
Stres ve sıkıntıyla adet düzensizlikleri olur mu?
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki. Çünkü hormon düzenimiz gerekiyor düzenli adet olabilmemiz için. Başlıca dört hormonumuz var. Bu dört hormonun inip çıkışlarıyla beraber bir döngü içerisinde aslında beyinden salgılanan hormonlar var ve de yumurtalıklardan salgılanan hormonlar var. Hepsi birbiriyle bir bütün halinde. İşte stres hormonları bu döngüyü bozduğu zaman hem adet düzeni bozuluyor hem gebe kalabilirlik etkileniyor bundan. Çünkü yumurtlama bozuluyor. Yumurtlama biliyorsunuz gebelik için, gebe kalabilmek için çok çok önemli bir şey. Ortada bir yumurta olacak ki hani spermle birleşip döllenebilsin ve gebelik oluşabilsin.
Deniz Hanım, bu anlattığınızdan şöyle bir şey aklıma geldi. Çok ciddi hikayeler duyuyoruz bununla ilgili. Mesela ilk bebekleri tüp bebek, e, ama daha sonra normal spontan bir bebekleri olmuş. Hiç tüp bebek olmadan.
Gebeliğin iyileştirici bir etkisi var.
E, gebe kalıyor olmak da zaten, e, vücutta bazı dengeleri düzeltiyor. Nedir bu döngüler? En başta gebe kalan bir kadın adet görmüyor. Adet görmediği için de endometriozis, gizli endometriozis dediğimiz bu çikolata kisti olarak da bazen yansıyan bu durumun, e, çok derin endometriozis dediğimiz, e, bir hastalığı var. İşte burada, e, her ay adet olduğunda, e, içeride döngüler kısırlığa doğru götüren bir süreci başlatmış oluyor. Gebelikte adet kesildiği için tüm o odaklar küçülmeye ve, e, gerilemeye başlıyor. Bu da hem yumurtlamayı hem de sağlıklı bir gebeliğin oluşabilmesi için oluşan ortamı oluşmasını sağlıyor, öyle söyleyeyim. Spontan gebeliklerle çok karşılaşıyoruz gerçekten.
O zaman şunu söyleyebiliriz. Hani endometrio, gebe kalındığında endometrioz geriliyor. Peki adet sancılarını çok geçiren bayanlar var. Bunlar e, mensleri çok ağrılı geçiyor. Bunlar gebe kaldıklarında sonrasındaki menslerinde daha mı e, az ağrı çekiyorlar? Böyle bir şey var mı? Hı hı.
Evet, böyle bir halk arasında da zaten bu bilinir.
Hı hı.
Yani bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz bile derdi, kızım evlenince geçer.
Evet.
Böyle bir halk arasında bir konu vardır. Ee, katkıda bulunur.
Endometrioz de katkıda bulunuyor mu o gerilediği için?
Evet.
Çünkü bu şiddetli adet sancıları endometriozle ilişkili olabiliyor bazen, değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Endometriozis teşhisinde zaten bu kriterlerden bir tanesi. Ee, gerçekten her ay döngülerde şiddetli ağrılar oluşuyor. Biz bunu soruyoruz, sorguluyoruz hasta karşımıza geldiğinde. O anlamda da muayene ederken dikkat ediyoruz, araştırıyoruz burada endometriozis olabilir mi? Çok da atlanan, e, endometriozis vakaları da var. E, bir türlü çare bulunamayan vakalar var. Çünkü illa bir kist olması gerekmiyor. Ultrasonda da gözükmeyebiliyor. Küçük derin endometriozis odakları ancak laparoskopi dediğimiz ameliyat sırasında, bu kapalı ameliyat sırasında görülebiliyor. Orada çok tecrübeli hocalarımız var. Bu, bu konuyla ilgilenen çok değerli, kıymetli hekimler var Türkiye'de. Onların da e, ameliyatlarından sonra çok rahatlayan hastalar görüyoruz. O yüzden ihmal etmesinler. Gerçekten ilişkide ağrı varsa e, veya adet döneminde ağrı varsa mutlaka bir kadın doğum uzmanına görünmeleri, ihmal etmemelerini isteriz.
Deniz Hanım, bir kadın hangi yaşlarda en verimli gebeliğini sağlayabilir? Yani hangi yaşlarda gebe kalmalı?
Bu çok güzel bir soru. Teşekkür ediyoruz. Buna şöyle başlamak istiyorum cevap vermeye. Şimdi artık günümüzde kariyer yapan kadınlar çoğaldı. Evlilik yaşı biraz daha ileriye doğru geçmeye başladı. Bu durum gebeliği bize negatif etkilediğini görüyoruz. Çünkü her bebek, her kız bebek belirli bir sayıda yumurtayla doğuyor. Her erkek gibi değil. Erkeklerde sürekli sperm üretilir. Fakat kadın da belirli bir sayıda bebekte bir yumurtayla doğuyor ve bu puberte dediğimiz dönemden sonra, yani artık ilk adet dönmesinden sonra, genç kız oluştuktan sonra her ay bu adet görerek bir yumurta kaybetmeye başlıyoruz.
Görmesi gibi genç kızın. Hı hı.
Burada bu sayı, bu sayı tabii tabii dört yüz binle başlıyor, sonra her seferinde kaybediyor ve her ay bir tane de değil.
Bu sayı belli yani. Hı hı. Belli.
Eee, çok daha fazla, yani bir taneden çok daha fazla, elliye yakın belki yumurta o her ay gidiyor ve böyle böyle bu şekilde giderek en kaliteliler en önce gidiyor, onu da söyleyeyim. Eee, özellikle otuz beş yaşından sonra çok kritik bir dönem başlıyor. otuz beş yaşından sonra o yüzden hani az önce konuştuğumuz gibi altı aya indiriyoruz o bekleme süresini. Artı belirli bir yaştan sonra, e, düşük riski de artmaya başlıyor. Yani insan, kadınlar şöyle düşünüyorlar, bence bu çok, e, dikkat edilmesi gereken bir şey. Ya ben, e, hani kariyerimi yapayım, hayatımı kurayım, sonra evlendikten sonra artık belirli bir yaşta, yaştan sonra tüp bebek yaparım olmadı. Bu tüp bebeği garanti gibi görüyorlar. Hayır, tüp bebeğin de başarısı azalıyor.
Böyle bir şey oturdu değil mi halk arasında? Hı hı.
Evet, evet. Artık böyle bir şey oturduğunu görüyoruz. Çünkü biz polikliniklerimizde bu, bu tarz konularla karşılaşıyoruz. Benim önerim, e, düzenli kadın doğum ko-, takipleri yapılması çok önemli. Yumurta sayıları bakılması, e, o, bu ultrasonda görülebiliyor. Biz sayabiliyoruz kalan rezervi, ne kadar kalmış.
Bir laboratuvar verisi var mı onun?
E, evet, onun, e, A M H dediğimiz bir değer var. Bu değerle de biz yumurtalık rezervini görebiliyoruz.
Anti-Müllerian hormon. A M H diye geçiyor.
Antimüllerian hormon dediğimiz bir hormon. Bununla beraber ultrasonda, e, antral folikül dediğimiz folikülleri biz görüp değerlendirebiliyoruz. Bunu mutlaka yapsınlar. Çünkü eğer o anda bir evlilik planları yoksa, karşılarında bir aday yoksa bile yumurtaları dondurabilirler zamanında ve bu gebelik şanslarını hiçbir zaman kaybetmemiş olurlar.
Evet.
Daha kaliteli yumurtalar daha genç yaşta, e, ileride onlara bir değil iki çocuk bile sahip olmalarına sebep olabilir. Çünkü yumurta dondurma, e, artık çok gelişti. Çok yıllarca saklanabiliyor ve çok kaliteli şekilde çözünüp sanki ilk günmüş gibi kullanılabiliyor. Burada çok ciddi bir son yıllarda bir gelişme var yumurtaları dondurmayla alakalı. O yüzden bu şanslarını kaybetmesinler. Mutlaka, e, kadın doğum doktoruna gidip eğer böyle bir ihtiyaç varsa, azalmış bir, e, over rezervine sahipseler hiç üzülmesinler. E, bunu dondurup rahatlıkla yıllar içerisinde gebelik sahibi olabilirler. Bu şanslarını kaybetmezler. O yüzden, e, dikkat etsinler.
Evet, o zaman şu soruyu soracağız. Çocuk mu kariyer mi? <laughs> Hep olan ben <laughs> İkisi de, ikisi de diyelim o zaman.
İkisi de. <laughs> Evet, çünkü artık evet, çünkü artık, e, gerçekten elimizdeki imkanlar buna bir, e, olanak sağlıyor.
Güzel mesaj vermiş olalım.
Sadece bunu ihmal etmesinler. Bu konuyu gerçekten çocuk sahibi zaten olmak istemiyorum, bu dünyaya çocuk getirmek istemiyorum diye düşünüyor olabilirler. Ben, e, on yıl önceki aklımı beğenmiyorum. beş yıl önceki aklımı da beğenmiyorum. Çünkü biz değişiyoruz ve dönüşüyoruz. E, o yüzden benim önerim ileride dondursunlar.
Dondursunlar.
İleride ne olacaklarını, ne düşüneceklerini, hayat onlara ne gösterecek bilemezler.
Evet.
Ve de bu konuda başarı gerçekten arttı. Çok kaliteli doktorlarımız, çok kaliteli, e, kurumlarımız var. İhmal etmeden morallerini bozmasınlar.
Hocam biz bile mesajı aldık.
Deniz Hocam. Artık e, bayanlar almıştır kadınlar.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Evet Deniz Hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Çok güzel konular konuştuk.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.
Hakikaten e, kadınlar ekran başına geçmesi lazım. Mutlaka izlemesi lazım.
Evet.
Hatta erkeklerin bile.
Evet.
Biz bile mesaj aldığımıza göre.
<chuckles> Evet. Teşekkür ederiz.
Bitirelim mi artık Tolga? Evet. Bir dahaki programlarda daha güzel konular konuşmak üzere. E, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.